Aysima'nın dünyasına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Biz bugün mikropları kovma oyunu oynayacağız.
Evet.
Evet, sayalım ilk önce nelerimiz varmış.
Evet. Bu suyumuz, bu da safiyemiz, bu da dutlu, da bebeğimiz dutlu değil mi?
Burada, evet, evet, karabiberimiz, evet, <laughs> Dutlu değil ama karabiber. Şimdi kollarımızı sıvıyoruz arkadaşlar. Evet, sıvadık kollarımızı. Tamam, yeterli kızım. Öbür kolunu da sıva. Evet, aferin. Şimdi ilk önce suyumuzun içine azıcık karabiber dökelim. Bu karabiberler mikrop olsun. Görüyor musunuz mikroplar nasıl dağıldı? Bütün vücudumuzda mikroplar var. Şimdi ilk önce parmağımızı sokalım bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hiç hareket etmedi mikroplar. Bakın bütün mikroplar parmağında Aysima'nın. Şimdi parmağımızı sabuna sokalım. Gördünüz mü? Sabuna soktuk. Şimdi karabibere sokalım. Bakın arkadaşlar. <gasps> Görüyor musunuz mikrop? Musunuz mikroplar nasıl dağıldı? Demek ki sabun çok önemliymiş. Her zaman ellerimizi yıkamalıyız arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Şimdi bir daha yapıyor Aysima. Yap bakalım. Ama bir daha gitmiyor. Çünkü mikroplar öldü. Evet arkadaşlar, siz de evinizde mutlaka bunu bir deneyin. Ve ellerinizi her zaman yıkayın. Tertemiz olun, tertemiz yaşayın. Görüşürüz arkadaşlar.
bye bye.
Abone olmayı unutmayın bize.
Abone olmayı unutmayın bize.